İnsanın çevresini bunca ahlaksızlık sarmışken yaşam ne kadar da zor. Rahatsız etmiyorum ya.
Yok.
Her şeyi gördük. Öyle yiğittin ki.
Yiğitlik değildi yaptığım. Kar geçit vermiyordu. Sığınacak başka yer de bilmiyordum. Ya. Sizin anlayacağınız işin doğrusu bu.
Kar sertleşinceye kadar kal birkaç gün. Yabancı olduğunu unutma. Hayatımızı kurtardığını da sanma. O herif arada bir gelir. Korku verdiğini sanıp gider.
Bu sefer niyetleri kötüymüş. Ciddiymişler.
Ne yaparlar? Şunu görüyor musun sen? Domdom kurşun nedir bilir misin sen? Beni kızdırmasınlar ha.
Kızdırmasınlar ha. <laughs> Peki mesele ne Beyto? Bu mu?
Yabancı. İşimize karışma sakın. Onunla da ilgilenme. Bir gece uyurken gırtlağını doğrayıveririm ha.
Ya, bu kadar kolay mı?
Hiç belli olmaz.
Hasret neyin oluyor senin? Niçin konuşmuyor? Dilsiz mi yoksa?
Konuşmak yasak. Hem seninle konuşacak bir şey de yok.
Sen mi koydun bu koskoca çirkin yasağı? Senin kölen mi o?
Evet, o benim kölem. Ona konuşmayı yasak ettim. Susacak. Hiç değilse senin gibi geveze burnunu her pisliğe sokan onursuz birisi olmayacak. Bırak kız!
Baba, yapma baba!
Bırak! Bırak ikiye böleyim süzükleyeyim!
Baba yapma! Yapma baba! Baba! Hayatımızı kurtardı baba. Polatoğlu'na silah çekti. Dostumuz sayılmaz mı?
Çıkarı için yaptı. Bunları bilmezsin sen. Bunlar çıkar olmadan insanın yarısına bile işemez.
Beytullah Efendi, şu cenabet geçit açılana kadar başımı sokacak bir kovuk lazım bana. Ya sana?
Bu eve sen lazım değilsin.
Ya bu silah? Eve lazım değil mi? Düşmanlarını gördüm. Eşkıya gibi silahlı. Domdom kurşunu ne ki? Al şunu da barındır beni. Al!
Beyto babamın kusuruna bakma yabancı. Yüreği iyilik doludur. Kızar bazen. Ama yaprakla, çimenle, dağla bile konuşur.
Birbirimize benziyoruz desene, içimiz dert dolu. Gökle yerin arasında sıkışıp kalmışız. Ardımızdan kovalayanlar, önümüzde de kesin ölüm.
Kal. Ama kızdan uzak duracaksın. Oğlumla dostluk kurmayacaksın.
Baba!
Kolay olmayacak ama denerim.
Toprağımdan da.
Toprak mı? <laughs> Toprak ha! <laughs> Toprak bana ölünce altına girmek için gerekli. Üstünde yaşamak için değil.
Sen savaşa gittin mi yabancı?
Oo, ben savaşın içinde doğdum. Yaşadım. Toprak hallaç pamuğu gibi atılır. Çünkü mahşer günüdür. Kıyamet kopmaktadır, gökten ve yerden ateş yağar. Paraşüt seni nazlı nazlı indirir. Ölüm kusan namlulara, kalleş düşmanın kucağına indirir. Paraşüt bambaşka şeydir.
Ben paraşüt gördüm. Resimde.
Resimdeki paraşüt durur. Harbin içindeki ise hep iner. Toplara, tanklara, makinalılara, ölüme iner. Kendini hemen bir siperin içine atacaksın. Hey, kolla kendini! Tak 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 tak
Tak! Tak tak tak! Tak tak tak! Güm! Tak tak!
Tak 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 tak
Tak! Güm! Tak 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 tak! Güm! Tak tak tak! Tak tak tak! Tak tak tak!
Tak!
Güm! Tak tak!
Yıktın beni, yıktın beni. Ocağıma incir diktin, tarlamı ektin. Olmadı. Yok, bu da olmadı.
Hay Allah! Ömrüne bereket yabancı. Çoktandır gülmeyi unutmuştuk.
Hep güleriz bundan sonra.
Senin için bu evde bir son olamaz. Yolcu yolunda gerek.